Hocam vatandaşımızın şunu net olarak görüyoruz.
Evet.
Öyle derin, güçlü bir içgörüsü var ki Anadolu irfanının, o kalabalıkların bilgeliği olarak açıklayabileceğimiz şeyi sanırsınız ki bir diplomat.
Evet.
Biz kamuoyunu araştırmasını vatandaşla, Türkiye kamuoyuyla değil de sanki dışlarında, hariciyede yapmışız. Avrupa Birliği ile alakalı, NATO ile alakalı, Birleşmiş Milletler'le alakalı sorular soruyoruz. Amerika, Rusya ilişkileriyle, İsrail ilişkileriyle alakalı. Temin ederim yaptığı hocam ve şöyle ama o ortak akıl daha sonrasında geliyor.
Herkesin fikri var.
Mesela 2019'da, 2020 yılının başında hemen bizim sınır ötesi operasyonlarla alakalı yaptığımız araştırmalarda vatandaşın dediklerini ya daha sonrasında bir yıl, iki yıl sonra gerçekleştiğini görmüşüz. Siyasetle alakalı da bu konuya dair yorumlarında da aslına bakarsak üstadlarımızın, hocalarımızın ya buraya biraz daha dikkat etmek gereklidir şeklinde vurgu yaptıkları her noktada neredeyse vatandaşın da benzer bir vurguyu yaptığını görüyoruz. Peki belki de hani daha az kelimeyle ifade ediyorlar. Daha yani bu kadar uzun uzadıya anlatamıyorlar. Detay bilgi, literatür bilgisi belki çok içerisine konulamıyor ama gördüğümüz kadarıyla hep bu ve benzeri konularda doğru, isabetli yorumu hep vatandaş yapıyor. Dolayısıyla vatandaşa kulak vermek bir siyasinin, hani CHP'nin masaya oturup oturmaması mevzusu vardı ya, yani oturmasaydı oturmadığı masanın altında kalırdı. Hani altılı masanın altında yedincisi ortak var mıydı yok muydu, masanın altında ortak arama durumları vardı ya. Bu sefer gördüğümüz kadarıyla, çünkü Sayın Bahçeli'nin 22 Ekim'de yaptığı araştırma sonrasında itibaren, açıklama sonrasından itibaren biz sürekli vatandaşın nabzındaydı parmağımız.
Açıklama sonrasında. Evet.
Sürekli nabız tuttuk. Mustafa Hocam, süreç ilerledikçe devlet tarafı konuda kararlılığını belirttikçe, bakınız aslında çok bilgimiz yok. Kamuoyunun çok detaylı bilgisi yok. Bilmemiz gerekli olduğunu kadarını biliyoruz, kabul ediyor.
Tabii.
Ve diyor ki benim vekaletim kimde? Ben kime güveniyorum? Sana güveniyorum. Sen bir şey diyor musun? Tamam, ben senin bu kadar dediğine ben sana güvendiğimden dolayı itimat ediyorum ve devam etmeni talep ediyorum. Milli bir hani yorum yapıyor dedik ya bu seferki süreç yönetiminde terörsüz Türkiye ile alakalı.
Halk ne söylüyorsa doğrudur. Millet ne söylüyorsa odur.
Hocam evet, millet diyordu ki Hocam bu sürecin içerisinde başından sonuna yaptığımız tüm çalışmalarda, yani 22 Ekim'de Sayın Bahçeli'nin açıklama yapması esnasında da hemen o günü hocam, yani ben canlı izliyordum.
<laughs>
Başka bir şeyle hani dinlerken çalışıyordum falan. Birden bu açıklama gelince bize tüm Türkiye gibi hocam hani birden televizyona, kameraya odaklandık.
Ne oluyoruz? Şaşırdık diyorsun.
Tabii hocam. Dedim hemen araştırmaya başlamalıyız. Hemen saha verisini çekmeye başladık. Akşamında hocam rapor hazırdı ve yarın sabah yani 23 Ekim'de bazı gazetelerde, kamuoyunda bu raporumuz yayınlandı. Destek buradaydı. Vatandaş anlamamıştı. Temkinli tavrını devam ettiriyordu. Çünkü diyordu ki vatandaş, ben çok pahalı öğrendim. Bana laf değil, icraat lazım. Yani üç şey söylüyor dedik ya vatandaş. Birincisi diyor ki vatandaş, ben süreci olumlu karşılıyorum. Bu adımı atmanı takdir ediyorum.
Tabii.
Evet ya, kesin bir şekilde bu işin bitmesi lazım. Bunun için de adım atması lazım. Ve ben de zaten terörün bitmesini istiyorum. Bir, terörsüz Türkiye'yi destekliyorum, olumlu buluyorum. İki, temkinli iyimserim kardeşim ben diyor. Yani ben çok pahalı öğrendim diyor. Ben çok uzun öğrendim diyor. Ben çok acıyla öğrendim diyor. Bunlar kaç kez dediler bunu diyor. Ben lafa değil icraata bakarım diyor.
Doğru.
30 tane değil o 5000 tanesinin tırdakilerini de görmek istiyorum diyor. Ha yoksa mı diyor. Hocam üçüncü şey olarak da vatandaş şunu söylüyor. Diyor ki terörist son silahını da gömene kadar sen sakın tetikten elini çekme.
Kadife eldivenin içindeki çelik yumruğu çıkar.
Demir yumruğu sürekli hatırlat.
Hatırla.
Hocam tüm televizyonlardan çok simgesel bir şey. Abdullah Öcalan'ın yaptığı açıklamayı 27 Şubat'ta mıydı hocam?
Evet, 27 Şubat.
22 Şubat.
Evet.
20 hocam 7.
22.
22 Şubat'taki açıklamayı okuduğunuzda ben ne anlıyorum? Vatandaşım ben. Vatandaş adına <laughs> konuşuyorum burada hocam. Ne anlıyorum? Hocam o kadar ağır bir dil, yani o işte literatürden işte terminoloji falan.
Evet.
Ben şimdi diyorum ki ben vatandaşım hocam. Ya abi bunlar silah bırakıyor mu bırakmıyor mu?
Ne diyorsun?
Ne dedi bu şimdi? Dolayısıyla oradaki o silah yakma meselesi çok simgesel bir değer ifade ediyordu.